IDEF 2023'ten herkese merhaba. Şu anda FNSS standındayız. FNSS bu yıl her İDEF'te olduğu gibi yeni ürünlerini sergiliyor. Bu İDEF'te de bazı ürünler burada ilk kez görücüye çıkmış durumda. Özellikle KAPLAN Hafif Tank, Hibrit Güç Grubu ve Pars İzci, Pars MKKA ailesi İDEF'te FNSS standında meraklıların ziyaretine sunulmuş durumda. Biz de bu videoda aslında biraz bu ürünlerinin yöneticilerinden, bu ürünlerin uzmanlarından ürünlerle ilgili spesifik bilgileri alacağız. Şu anda Batuhan Bey'in yanındayız. Batuhan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmim Batuhan Güner. Yeni Nesil Araçlar Program Müdürü olarak FNSS'te görev yapıyorum. Şu anda da arkamızda gördüğünüz araçta yeni nesil araçların ilk temsilcisi olarak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren PARS 4 6x6 MKK aracı.
Aslında galiba özel operasyonlar aracı olarak da geçiyor. Bu kısa süre önce Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmişti. Çift UKSS ile özellikle uzaktan komutalı silah sistemiyle dikkat çeken bir araç. Biraz genel bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şöyle, aynen dediğiniz gibi geçen senenin sonunda yıl bitmeden bütün teslimatlarımızı yaptık. Özel operasyonlara yönelik bir araç. Bizim verdiğimiz ismiyle özel operasyonlar aracı. Projenin resmi adıyla da mayına karşı korumalı araç diye geçiyor. Her iki fonksiyonu da, her iki ismi de hak eden bir araç. Bahsettiğiniz gibi özellikle üstünde de hani geniş bir açıdan gördüğümüzde çift kule sistemiyle dünya envanterlerinde daha önce örneği görülmemiş bir atış gücüne sahip. Her iki kulede de 3 farklı silah kullanılabiliyor. 7.62, 12.7, 40 mm bomba atar. Böylelikle aracın üzerinde hiçbir ve çevresinde hiçbir kör nokta kalmayacak şekilde bir atış gücü sağlıyor. Aracın kendine has özelliklerinden birincisi bu. Diğeri de araç üzerinde yine görebileceğiniz bazı görev donanımları var. Bunlar da aktif koruma unsurları olarak değerlendirebileceğimiz jammer, yani herhangi bir IED, EYP patlamalarına karşı önlem sağlayan jammer sistemi var. Akustik uyarı sistemi var. Kulelerle entegre çalışan. Çok kısa ondan da bahsedeyim. Akustik uyarı sistemi mühimmatın sesinden, yani silahın sesinden yerini ve açısını tespit eden bir sistem.
Yani araca bir atış yapıldığı zaman direkt olarak o noktanın tespitini yapıyor değil mi?
Bu noktanın hem mesafe olarak tespitini yapıyor hem de açı olarak tespitini yapıyor ve aynı anda bu bilgiyi kulelerle paylaşıyor. İki silah kulesiyle. Kuleler anında atış yapılan tehdit noktasına dönüyor. Eğer nişancı da orayı baskı altına almak isterse atış yapabiliyor. Bu şu imkanı sağlıyor. Aracın içindesiniz, bir yerden atış geliyor. Bunu böyle bir sistem olmadan tespit etmeniz çok zor. Müthiş bir savunma gücü sağlıyor. Pek çok görev donanımı var. Aracın üzerinde 360 derece kamera sistemimiz var. 14 tane farklı kamerayla komuta ekranına ve mürettebat ekranlarına görüntü sağlıyor. Yani aracın dışına hiç çıkmaya gerek kalmadan aracın içinden bütün çevreyi izlemeyi sağlıyor.
Bunlar görev donanımı ve kule kısmı. Bir de aracın otomotiv ve koruma konsepti var. Koruma konsepti adından da projenin adından da anlayabileceğiniz üzere çok yüksek bir mayın, el yapım patlayıcı ve balistik koruma seviyesi var.
Bizi galiba şurada hemen RPG ağı zaten karşılıyor.
Evet.
Bunun özellikle ilk olarak isterseniz bundan başlayalım anlatmaya.
Evet, şöyle katman katman gidebiliriz. En dışta gördüğünüz RPG A direkt omuzdan atılan RPG tipi tehditlere karşı koruma sağlayan bir ağ. O da 360 derece çepeçevredir. Bu sökülüp takılabilir operasyona göre, herhangi tehdide göre de araç üzerinden çok hızlı bir şekilde çıkarılabiliyor. Bundan bir iç katmana girdiğimiz zaman bunun el yapım patlayıcılara karşı, yol kenarı el yapım patlayıcılara karşı çok güçlü bir koruma konsepti var. En üst seviye mayın koruması var. Yine hem yol kenarı hem de karın altı mayınlarına karşı. Bunlarla beraber de yine çok üst seviye bir balistik koruması var. Bütün bunlar bir araya gelince bu araç şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki en yüksek korumalı tekerlekli araç. Ayrıca dünya envanterlerindeki de 6-6 sınıfının en yüksek korumalı aracı. Böylelikle yeni nesil araçların aslında ilk temsilcisi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrinde. Bu bir ayrı gurur kaynağı. Araç otomotivi olarak da birinci, üçüncü tekerden direksiyon alan bir sistemle bu araç yaklaşık kendi boyu kadar, yani yaklaşık 7 metre yarı çapta dönebiliyor. Bu da meskun mahalde müthiş bir avantaj sağlıyor. Şöyle düşünün, çoğu 4x4 araç bile bu yarı çapta dönemez ki çok küçük araçlar olduğu halde. Bu işte bu arabaya özgü bir durum. Meskun mahal operasyonları açısından çok önemli bir fark yaratıyor. Ayrıca bunda bağımsız hidropneumatik sistem var, yükseklik ayarlanabilir. Yani arazi koşullarına girdiğinizde arazi koşuluna, asfalt koşuluna gittiğinizde asfalt koşuluna uygun şekilde araç yüksekliğini ayarlayıp çok daha zorlu şartlarda da araç kullanabiliyorsunuz. Çok daha stabil şartlarda, yüksek hızlarda da güvenlikle kullanabiliyorsunuz. Bunlar hepsi bu araca özgü. Aslında öncüllerinde, geçmişteki öncüllerinde çok da olmayan fark yaratan özellikleri. Dediğim gibi totalde baktığınız zaman envanterdeki en güçlü, en yüksek atış gücüne sahip, hiçbir kör noktası olmayan, görüş açısıyla, görüş sistemleriyle, 180 derece periskop sistemiyle, elektronik aksamını kaybetse dahi fiziksel görüşünü kaybetmeyen sistemiyle toplamda yeni neslin ilk tekerlekli temsilcisi diyebiliriz.
Oldukça fark yaratan bir araç olmuş dediğiniz gibi anladığımız kadarıyla. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık tekrar.
Evet, FNSS standındaki gezimize devam ediyoruz. Yine fuarda ilk kez sergilenen Kaplan Hafif Tank'ın yanındayız ve yanımızda Hakan Bey var. Hakan Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizi hemen bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki kısaca bir kendimden bahsedeyim. Ben emekli tankçı yarbay Hakan Tekin. Yaklaşık 8-9 senedir FNSS savunma sistemlerinde teknik danışman olarak çalışıyorum. Meslek hayatımın neredeyse tamamına yakını tank ve zırhlı araçlarla iç içe geçti.
Şimdi tabii tank, zırhlı araç bunlar çok önemli kara platformları. Piyadenin en büyük destek unsurları. Zaman zaman bir yerden bir yere hareket etmelerini sağlıyorlar güven içerisinde. Ama bizim herhalde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne baktığımız zaman daha çok ana muharebe tankları çok etkin. Yani bir hafif tank konsepti herhalde çok vücut bulmamış. Bu konuyla ilgili geçmişteki tecrübeleriniz ışığında, şu anki tecrübeleriniz ışığında neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle, şimdi hafif tank terminolojisi aslında Türkiye'ye yabancı bir terminoloji değil, sadece isim değiştirilmiş hali. Bizim bir 15-20 yıl önce bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nde süvari taburları vardı. Ana muharebe tanklarından farklı olarak donatılmış Leopard tankları, hafif tanklar yaklaşık 40-42 ton, 105 mm. Bunun dünya ordularında da örnekleri vardı. Amerika'da hala cavalry olarak geçer. Ana muharebe tanklarından farklı olarak daha hafif, daha süratli, daha atik, çevik. Bu görev misyonuna uyan birliklerle entegre edilmiş, muharebe için teşkilatlanan birliklerde kullanılan tanklardı. Fakat bizim bu tanklarımız envanterden yavaş yavaş çıktığı için biz de bu hafif tank konseptinden bir süreliğine uzaklaşmış olduk. Şimdi tank özeline geldiğimiz zaman evet zaman zaman bazı tartışmalar oluyor. Yani ana muharebe tankları artık etkinliğini kaybetti mi? İşte son Ukrayna-Rusya savaşında tankların zafiyetlerini gördük gibi. Aslında son hem Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve aradaki o yakın zamandaki o çatışmalarda baktığımız zaman bütün çatışmalarda tankları bir şekilde muharebe sahasında gördük. Çünkü tanklar hem ateş gücü hem zırh koruma diyoruz ama ondan çok daha önemli bir kabiliyeti var. Muharebe sahasında düşmana psikolojik üstünlük sağlayabilecek yegane silah sistemidir. Özellikle silah sistemi diye vurgulamak istiyorum. Bütün zırhlı araçlar, tekerlekli veya palet olsun fark etmez bir araç kategorisindedir. Fakat tanklar bütün dünya terminolojisinde silah sistemi olarak geçer. Yani biz aslında bir silah sistemini yürütüyoruz. Yani tank dediğinden yürüyen silah sistemidir. Şimdi hafif tank nereden geldi? Şimdi ana muharebe tankları gerçekten hem psikolojik üstünlük, kitlesel olarak kullanıldığında yani iki tane tank taburunun 80 tane tankın aynı anda hareket ettiğini düşündüğünüz zaman ateş gücü var, koruması var. Fakat o mevcut ortamdaki görüntüsü, çıkardığı sesler, sahaya yayıldığı zaman birlik seviyesinde verdiği görüntü gerçekten düşmana psikolojik üstünlük sağlar. O yüzden bir bölgeyi ele geçirmek istiyorsanız klasiktir, piyadenin ayağı oraya basacak fakat tanklar mutlaka oraya yürüyecek. Bunu Birinci Körfez Savaşı'nda da gördük, İkinci Körfez Savaşı'nda da gördük. Suriye harekatlarında biz ısrarla tankları kullanmaya devam ediyoruz. Bu çok doğru bir hareket.
Fakat ana muharebe tankları ağır, çok güçlü, çok kompleks ve maalesef pahalı. Şimdi onların zafiyeti olduğu anlamında değil, bizim muharebe sahasında çok sık kullandığımız, bizim ordumuzun bel kemiği olan zırhlı muharebe araçlarına uyum sağlayabilecek, hareket kabiliyeti anlamında onlarla aynı şekilde hareket edebilecek, çevik, atik bir ZMA gibi hareket edebilen ama aynı zamanda bir tank gibi ateş gücü olan bir silah sistemine ihtiyacımız var. O yüzden hafif tanklar tekrar yavaş yavaş gündemimize almaya başladık. Bu arkamızda duran tankımız Endonezya ordusunun konfigürasyonu, onların ihtiyaçlarına göre tasarlamış olan arkadan motorlu bir klasik tank konseptine sahip otomatik dolduruculu 3 kişilik mürettebatlı 105 milimetrelik modern bir silah sistemidir.
Tabii oradan farklı olarak, yani Endonezya'daki tanklardan farklı olarak herhalde bunu Pulat'ı görüyoruz şu anda aktif koruma sistemi olarak.
Şimdi tankın, bu hafif tankın doğası gereği hafif bir tank. Yani ana muharebe tanklarıyla neredeyse yarı yarıya bir ağırlık farkı var. Bu da zaten onun hareket kabiliyetini artıran bir husus. Koruma seviyesini artırabileceğimiz yok gelişmiş bir sistem var. Hem de lokal bir ürün. Bunu da tankımıza entegre ettik. Doğrulanmış bir ürün. 360 derece muharebe sahasında öngörülemeyen, özellikle tank savar tehditlerine karşı neredeyse %100'e yakın bir koruma sağlıyor. Neden bunu tercih ettik? Çünkü tank mürettebatı düşmanla angajmana girdiğinde gerçekten çok inanılmaz derecede konsantre olur. Düşmana odaklanır. Arka planda kendi korumasını kendi sağlayan bir silah sistemi bütün herkesin arzu ettiği bir silah sistemidir. Biz bu aktif koruma sistemiyle de mürettebata daha rahat görev yapabilme kabiliyeti sağlamış olduk.
Hakan Bey, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yine bu yıl FNSS standında ilk kez sergilenen son bir ürünümüz daha var. O da Kaplan Hibrit Güç Grubu. Yanımızda Semih Bey var. Semih Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk. Diğer araçlar konvansiyonel aslında güç grubuna sahip araçlardı. Burada aslında İDEF'in de bir sürprizi oldu hibrit güç grubu. Çok bildiğimiz hibrit güç grubu da değil bu. Biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii, memnuniyetle. Bugün lansmanı yapılan bu aracımızda ilk defa seri hibrit mimarisi olan bir güç grubunu sunuyoruz. Bu görmüş olduğunuz araç 17,5 ton ağırlığında yaklaşık bir platform. Bizim için bir test platformu aslında. Burada odaklandığımız nokta güç grubunun kendisi. 20 tona kadar bir hibrit mimariyle çalışan güç grubu test etmek. FNSS'in aslında teknoloji yönetimi yol haritası kapsamında kurgulamış olduğu bir yol var. İlk etap 20 tona kadar. Bunu daha sonra 40 ve 60 ton gibi farklı sınıflarda da inşallah gerçekleştirerek ilerleyeceğiz. Bugün burada bunun ilk adımı olan 20 tona kadar olan çözümü görüyoruz.
Peki hibrit güç grubunun avantajları ne? Yani neden normal şu anda kullanımda olan güç gruplarına bir alternatif arayışı var şu anda?
Evet. Aslında otomotiv sektörüyle beraber de alt sistem teknolojilerinin hızlı gelişmesi bazı şeyleri teknolojik anlamda mümkün kılar hale geldi. Bu özellikle batarya teknolojisinin hızlı gelişmesi gibi örnek vermek gerekirse. Elektrik motorlarını kullanmak bir defa verimliliklerinden dolayı %20-30 seviyelerine kadar da belki bize yakıt tasarrufu sağlayabilecek uzun vadede bir teknoloji oluşturuyor burada. Sessiz operasyon kabiliyeti, elektrik motorlarının sessiz çalışabilmesi askeri konsepte bir ek fayda getirebilir. Keşif gözetleme hareketleri, sessiz bir şekilde intikal, bunlara ek avantaj sağlayabilir diye düşünüyoruz. Bunun haricinde yüksek enerji gerektiren, yüksek enerji kuleler, drone avcıları gibi kulelerin entegrasyonu, lazer silahlarının entegrasyonu için araç üzerinde yüksek bir kurulu güç var. Bu kurulu güçten faydalanabiliriz, daha kolaylaştırabiliriz diye düşünüyoruz. Bir de stratejik boyutu var. Şanzıman ihtiyacını ortadan kaldıran bir güç paketi bu. Özellikle yüksek tonlarda şanzıman tedarik sorunlarımızı aşabileceğimiz alternatif bir tasarım çözümü. Bu artıları sayabilirim ilk etapta.
Aslında şöyle önemli bir mesele vurgu yaptınız. Tedarik sorunlarına değindiniz. Bugün evet Kaplan ailesinin hatta silah taşıyıcı araç projesinde kullanılan Kaplan'ı şu anda hibrit etkili güç grubuyla görüyoruz burada.
Evet.
İlerleyen aşamalarda mesela Kaplan MT gibi hafif tank platformunu hibrit itki sistemiyle görmemiz mümkün olur mu?
Kesinlikle dediğim o 40 tona kadar olan sınıfta mesela bahsettiğiniz Kaplan MT platformu olabilir. Bir aday olabilir bunun için. Özellikle yani bu ağırlaşmaya giderken de bunları yerli alt komponentlerle yapma ihtimalimiz konvansiyonele göre daha yüksek hibritte.
Çok teşekkür ederim Semih Bey, bize bilgi verdiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. IDEF 2023 marjında FNSS standındaki gezimizin sonuna geldik. Aslında 3 yeni ürünü sizlere tanıtma fırsatı bulduk. Bu ürünler arasında hibrit güç grubu gerçekten çok stratejik öneme sahip ve ilerleyen aşamalarda bu ürünle ilgili yeni gelişmeleri özel olarak sizlere aktarıyor olacağız.